Oyuncak bir çocuğun hayatının olmazsa olmazı, bu bakımdan oldukça önemli. Bunu geliştirebilmek için de tabii ki ailelere oldukça fazla görev düşüyor. En önemlisi de çocuğa doğru oyuncağı seçebilmekte. Çocuğa oyuncağı seçerken dikkat edilebilecek üç başlıklar var. Fakat bunun öncesinde bir oyuncağın ne olduğunu kısaca tanımlamaya çalışalım. Oyuncak on dört yaş altı çocukların oyun oynaması amacıyla geliştirilmiş her türlü materyal diyebiliriz. Ve bu materyaller seçilirken başlıca üç konuya dikkat edebiliriz. Birinci başlığımız çocuğun yaşına uygun olması ve aynı zamanda çocuğun diğer özelliklerine, özellikleriyle de uyum göstermesi. Çocuğun yaşı bize çocuğun yapabilirlikleri ve gelişimsel özellikleri bakımından oldukça fazla bilgi verir. Oyuncak kutularında genellikle çocuğu hangi çocuk yaşına uygun olduğu yazar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Çocuğun yaşı hakkında birkaç örnek verirsek, örneğin bebeklik döneminde çocuklar için seçtiğimiz oyuncaklar ışıltılı, ses ve renk çıkaran oyuncaklarken ortaokul düzeyine geldiğinde çocuğun daha çok zeka geliştirici ve zekasını destekleyici oyuncaklar seçme eğiliminde oluruz. Fakat yaş her çocuk için önemli bir bilgi verse de bütün çocukların gelişimsel özellikleri birbirinden farklı olacağı için seçilen oyuncağın kalitesi de ve uygunluğu da buna göre değişecektir. Her çocuğun bedensel gelişimi, fiziksel durumu, ilgileri, dikkati ve bu tarz şeyler, bu tarz özellikleri farklı olacağından dolayı bu çocuğa özel oyuncak seçmekte fayda vardır. İkinci başlığımız oyuncağın üretildiği materyal ve yapısı. Birkaç örnekle başlamamız gerekirse, bebeklik döneminde seçtiğimiz oyuncağın küçük parçacıklı olmamasına dikkat ederiz. Yine aynı zamanda yumuşak materyalden üretilen, çocuğun kendisine zarar vermesini engelleyecek oyuncaklara dikkat ederiz. Ee, ortaokul dönemindeki bir çocukta seçtiğimiz oyuncakların kolay kırılabilir, yırtılabilir tenekeden olmamasına dikkat etmemiz gerekir. Materyal konusu tam olarak sağlıkla ilgili bir durumdur aslında. Tam bu noktada da en büyük tehlikeyi Çin malı olarak da bilinen sahte oyuncaklar, kalitesiz teneke, kalitesiz plastik gibi sağlığa zararlı kanserojen madde içeren oyuncaklar almaktadır. Bunun önüne geçmenin basit bir yöntemi var. C E işareti Türkiye'de ve Avrupa Birliği tarafından onaylanmış, sağlık olarak uygun bulunmuş işaret anlamına gelmektedir ve oyuncakların kutularında ya da üzerinde bulunur. Seçtiğiniz oyuncağın üzerinde bu işaretin olmasına dikkat etmeniz size fayda sağlayacaktır.
Oyuncak seçiminde belki de en önemli nokta oyuncağın işlevselliği. Bunu belirleyebilmek için kendinize çok basit bir soru sorabilirsiniz. Aldığım bu oyuncak çocuğuma ne katacak? Doğru seçilmiş bir oyuncak çocuğun gelişiminde en büyük destekleyici olabilir. Sosyal rolleri öğrenmesi bakımından, akademik başarısını geliştirmesi bakımından, psikososyal özelliklerini geliştirmesi ve bedensel gelişimine katkı sağlaması bakımından oyuncak harika bir destekleyici olabilir. Seçtiğiniz oyuncaklar çocuğun gelişiminde yüzde yüz etkiye etki sağlayabilirler. Bu noktada üzerinde durulması gereken iki tane konu başlığımız vardır. Çok oyuncak iyi midir ve bu oyuncaklara ulaşılması gerekir mi? Çok oyuncağın olması durumunda çocuk oyuncağın bütün fonksiyonlarını kullanmadan yarıda bırakacak ve diğer oyuncaklara kayacaktır. Bu ileriki dönemlerde çocuğun dikkat dağınıklığı, dikkat bozukluğu yaşamasına sebep olabilir. Ayrıca çok oyuncağın olması durumunda ve çocuğun bunların hepsine ulaşabilir durumda olmasında çocuk yaratıcılığını kullanmayacak, oyuncağı sadece var olan fonksiyonu üzerinde değerlendirecek ve diğer oyuncağa geçecektir. Az oyuncak olması ve bunun çok da kolay ulaşılabilir olmaması çocuğun yaratıcılığının gelişmesinde ve dikkatinin gelişmesinde oldukça olumlu katkılar sağlayabilir.